Şekildeki dikdörtgenler prizmasında AB 7 cm, BC 4 cm, DF 9 cm olduğuna göre prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diyor. Sevgili gençler, burada ilk önce şu yüksekliğini bulalım. Yüksekliğini bulalım. Buradaki DF'nin cisim köşegeni olduğunu görelim. Dolayısıyla 9 eşittir 9 eşittir karekök içerisinde yüksekliğin karesi artı 7'nin karesi artı 4'ün karesidir. Bu da sevgili gençler yüksekliğin karesi artı 49 artı 16. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak 81 eşittir yüksekliğin karesi artı 49, 59, 65, 65 ise buradan yüksekliğin karesi 81'den 65 çıkarsa 16 olup yüksekliği de ne kadarmış? 4 santimetreymiş. Hacmi sevgili gençler tüm ayrıtlarının çarpımı da olacaktır. Hacim eşittir 4 çarpı 4 çarpı 7. Bu da 112 santimetre küp olup doğru cevabımız Bursa olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.